Arkadaşlar, bugün <clears throat> Five Nights at Freddy's oynayacağım. Bir oynayacağım. Arkadaşlar, ben Lev Games'teyim. Evet. Başladı arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, birinci gecede çok bir şey yapmanıza gerek yok. Büyük ihtimal andromatiklerin hepsi hareket edecektir ama size saldıracaklarını zannetmiyorum. Çok düşük bir olasılıkla saldırmayabilirler. Haberiniz olsun. Birinci gece bu yüzden çok kolay.
Hello?
Ayrıca arkadaşlar, birinci gecede bu şekilde ikide bir ışıkları açıp yakabilirsiniz.
Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Ama kesinlikle ikinci ve üçüncü, hatta direkt 2'den sonra elektriği çok dikkatli kullanmanız gerekiyor arkadaşlar.
I actually work in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Aksi bir şekilde şu en sağ taraftaki Freddy arkadaşımız size güzel bir jumpscare atabilir.
You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Bilgilendirmemizi yaptığımıza göre oyuna başlayalım arkadaşlar. Zaten FNAF'ı herkes biliyordur aga.
It's kind of a legal thing.
Yani çok kişi biliyordur. Korku oyunu arkadaşlar bu arada.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Yani en başta söyleyeyim, jumpscare falan atılabiliyor.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Oyunda da korku oyunu izlemeyenler çıkabilir.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Sen yazıyor burada. Falan filan işte. Aga direkt 79'a düştü lan. Oğlum daha birinci saatteyiz lan. Ben daha önce bu kadar hızlı oynamadım.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Kesinlikle bu kadar hızlı oynamadım.
The animatronic characters here do get quirky at night, but do I blame them?
Şarjımı hiç bu kadar hızlı bitirmedim. Aga 74'e geldi direkt ya.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Arkadaşlar bu arada en büyük sıkıntı Power'ın 5-6 saniyede bu şekilde dursanız bile birer birer azalacak olması.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children. We need to show them a little respect, right?
Ancak bu şekilde kameraya geldiğinizde çok daha hızlı bir şekilde boşaldığı için kamerayı bir de fazla kullanmanızı önermem.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Evet. Kapıyı sakın bir de kapatmayın.
They used to be allowed to walk around during the day, too.
Yani saldırı almadığınız sürece sakın kapatmayın arkadaşlar.
But then there was the fight of 87. Yeah.
Aksi takdirde şu en sağdaki Freddy arkadaşımızdan güzel bir jumpscare yiyebilirsiniz.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Now, concerning your safety, the only real risk to you and the night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Oğlum direkt 50'ye düştü lan. Daha 3. saatteyiz. Neyse aga, dayanırık. Arkadaşlar şu 3M yazıyor ya arkadaşlar.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without a costume on.
Orası 6M olunca, yani 6 saat 6 olunca
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside Freddy Fazbear suit.
kazanacağız. Orada bir çok kolay. Neredesin?
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and electronic devices, especially around the facial area.
Burada değil. Burada hiç değil. Ha, Chica burada bize bakıyor. Bakın ne kadar tatlı bir kuş. Kesinlikle korku oyunundan çıkma bir kuş değil.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort, if that.
Biz Chica'yı çok seviyoruz. Neyse arkadaşlar. Kameraya eğer bu şekilde bakmazsanız bu şekilde ilerleyeceğinden emin olabilirsiniz.
The only part of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things in these times. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Nerede lan? Korktum ha.
Gotta conserve power. All right, good night.
Burada mı? Neredesin lan? Nerede oğlum? Chica bizi korkutma bak. Ha. Chica anlaşabiliriz. Buraya gelmiş. Kapat. Şu an yok. Hadi 5. saatteyiz. Hadi be oğlum dayanırsın. Hadi. Hadi oğlum 5. saatteyiz. 6'ya kadar dayan. Sık dişini. Açıldığında orada değil. Oh, bitirdik birinci geceyi. Yeah, çok mutluyuz. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi birinci gece hiçbir şey yapmamanıza rağmen kazanabiliyorsunuz. Evet, artık ikinci gecedeyiz. Ben daha önce oynadığım iş arkadaşlar Freddy'yi. Oğlum Bonnie direkt kaçmış lan. Bonnie oğlum ya. İkinci gece bu arada cidden çok zor.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two,
Bakayım. Arkadaşlar bu Bonnie sizin pilinizi ayı gibi bitiriyor.
I want to talk quite this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Neden mi? Arkadaşlar şu kapıya geliyor. Kapıyı kapatıyorsunuz.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Şarjını sıfır olana kadar şu an orada duruyor.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Hele daha bak.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Genelde sol taraftan geliyor. Oğlum direkt 84 oldu ya. Kesin kaybedeceğiz.
I also want to emphasize the importance of using your door light.
Bu kamera niye bozuk lan?
There are blind spots in your camera view And those blind spots happen to be right outside your door.
Neyse.
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Böyle biraz durak. Biraz sıkıntı yok. Bir daha bak.
You might only have a few seconds to react.
Okey.
Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that.
Biraz Okey.
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Okey.
A character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
O nerede bu? Ha, tekrar buraya gelmiş. Okey.
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
Arkadaşlar ya Bonnie yüzünden kaybetmişliğim var benim. Bonnie yüzünden. Bonnie yüzünden arkadaşlar. Bu arada enerjiniz biterse, etraf karanlık olursa, daha doğrusu enerjiniz biterse büyük ihtimal arkadaşlar Freddy arkadaşımız gelecek. Sağdaki Freddy arkadaşımız gelecek ve güzelce bir tane arkadaşlar jumpscare atar ve game over olup biter. Evet. O ya Bonnie ya Chica. Bir tane vardı. Kapat. Aha. Kapat. Life'ımıza bakıyoruz. Oh. Kapat. Kapat. Kamera gitti. Chica. Dayanmaz. Kesinlikle dayanmaz. Sıçtı. Hadi be. Bakıyoruz. Sıçtık yok sıçtık. Evet sıçtık. 4 3.
Evet. Geç. Jumpscare geliyor arkadaşlar. Şarjımız bitti. Freddy arkadaş bize jumpscare atacak. Çok büyük bir jumpscare atmadı bu sefer. Şanslıyız oğlum. Bazen bir geliyor 5 saat çıkmıyor yemin ediyorum. Evet, game over oldu. Evet, game over aga, öldünüz. Ya bir kere tamamlayamadım şu oyunu, yemin ediyorum. Bir kere tamamlayamadım. Arkadaşlar bir kere daha deneyeceğim lan. Bir kere daha deneyeceğim. Kaldığımız yerden devam. İkinci gece. Bu sefer arkadaşlar burada bayağı bir duracağım. Şuradaki resimlere bakacağım. Bakın sağ tarafta. Oğlum şurada Chica'nın keki var lan. Burada bir şeyler var. Hediye falan var. Puppet var. Freddy var. Birkaç çocuk falan çizmişler oraya. Şurada mavi bir şey var ama tam görünmüyor. Evet, Bonnie ile iş başında. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu sefer alacağım lan. Bu sefer alacağım. Bu sefer yapacağım. Sağ taraf çok kullanılmıyor. Daha çok sol taraftan geliyorlar. Oğlum ne oldu lan? Lan ayrılmış. Bir dakika, bir yere bakmadık. Okey. Five Nights at Freddy's. Daha bir saat oldu, şarjımız 84. Çok iyi ya. Çok iyi, cidden çok iyi. Freddy aga sen hiç gelme. Al çık. Bonnie'lerde hiç bilmiyorum şu an. Bonnie'lerde hiç bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Bonnie burada mısın lan? Oğlum ya Foxy gelir. Yemin ediyorum. Foxy sen hiç çıkma. Oğlum çıkarsa sıçtı bu arada. Ha, saat 2 olmuş. Kanka son bir saat kala şarjımız bitmiş. Önceki oynadığımızda. Önceki var ya hani birinci gecede. Buralara bakayım. Kanka. Foxy her an koşabilir bu arada.
Foxy. Foxy gelecek. Kapat. Değil mi lan? Geldi. Yok. Foxy. Dur şuraya biraz. Her boklar gelebilir şu an. Hayır bak böyle geleceksen gel, gelmeyeceksen defol git. Aha. Foxy yerinde değil. Foxy. It's me. Get out. Aga be. Aga orada "It's me" yazınca kapı kapalı olması gerekiyormuş. Ben bunu bilmiyordum ya. Öf ya. Aga be. Neyse arkadaşlar, burada bitsin. Bir sonrakini bir daha oynarız. Orada daha iyi oynarım. Evet ve abone olun.